Klinik Bilgi sayfamızdan herkese merhaba. Bugün size e, Polo iki bin model Comfortline modelinin geniş olarak bir anlatımını yapacağız. Evet, aracımızın dış dizaynı bu şekilde. Görüyorsunuz, hatchback bir araba. Dört kapı. Öncelikle dışını bir size gösterelim. Evet, görüyorsunuz. Şimdi iç dizaynını göstereceğiz size arkadaşlar. Evet, ön taraftan başlıyoruz. Evet, aracımızın ön koltukları bu şekilde arkadaşlar. Bu koltuklarda benim en çok hoşuma giden kısım, e, sanırım sadece bu modellere özel bir durum. Çünkü başka arabalarda ben görmedim. Bu tarafı yana doğru yatırdığınız zaman, arkaya doğru yatırdığınız zaman burası da beraber kalkıyor arkadaşlar. Ee, hani benim için güzel bir görüntü olmuş. Ee, hani tavsiye ederim bu aracı alacak olan arkadaşlara. Gerçekten konforlu bir araba. Evet, ön kapımızın burasında ön tarafı açma ve kapama tuşu var. Görüyorsunuz arkadaşlar. İçeriden de yine aynı şekilde kilitleyebilmek için buraya bir parça koymuşlar. Ee, hani aracımızı biz biraz uygun fiyata aldık. İç dizaynındaki biraz deformeler var ama hani pek de biz e, onlara dikkate etmedik açıkçası. Ee, buradan ön camlar dediğimiz gibi otomatik. Arka camlara geldiğimiz zaman ise bakın arkadaşlar, arka camlar manuel olarak yapılmış. Ya bizim hoşumuza gitti. Size de tavsiye ederim. Bakın buradaki burası sert bir plastikten oluşmuş. Herhangi bir e, hani güzel bir görüntüsü var. Çizilmeye karşı falan da bayağı bir korumalı. E, burası krom kaplama arkadaşlar. Bu da yine aynı şekilde arabaya çok güzel bir görüntü vermiş. Ha, dediğim gibi içerideki deformeler e, pek de dikkat ettiğimiz şeyler de, şimdi uygun fiyata aldık. Aracın bu kısmına baktığımız zaman arkadaşlar, bakın burada mazgallarımızı görüyorsunuz. Bakın dört tane bu tarafta mazgalımız var. Bu mazgalları da yine açabilmek için bakın burada tuşları bulunmakta. A, aynı zamanda e, A C tuşumuzu da görüyorsunuz. dört kademeli olarak bu kaloriferleri açabiliyorsunuz. Yine bu modellerde klima mevcut arkadaşlar.
Direksiyonumuz hidrolik direksiyon. Ee, gerçekten hani çok yumuşak ve estetik bir görüntüsü var. Benim zaten Volkswagen'lerde en çok sevdiğim şu gördüğünüz amblem arkadaşlar. Bayağı bir hoşuma gidiyor bu amblemler. Aracın ön ve arka taraflarına da yine aynı şekilde bu amblemlerden koymuşlar. Aracımız A B S fren sistemine bağlı. Hani birçok araçta e, mesela bir alt modellerinde e, maalesef A B S yok ama Comfortline modellerinde bulunmaktadır arkadaşlar. A B S'si de yine gayet başarılı yapılmış bir araba. Ee, hani arabayı aldığımızda burada mesela double tape'imiz yoktu. Biz buraya double tape de taktırdık. Ee, yine aynı şekilde aşağı tarafına aydınlatmalar yaptırdık. Ee, güzel bir e, görüntüsü oldu. Hani koltuk kılıflarımızı yeniledik. Ee, güzel, hani hoşumuza gitti. Vites topuzumuzu görüyorsunuz. Vitesimiz de gayet güzel ve yumuşak, çok rahat bir şekilde e, vites değişimlerini yapabiliyorsunuz. Yine el frenimiz de aynı şekilde krom kaplama arkadaşlar. Bu havuzlu paspaslarımızı da yine biz aldık. Yani aracı aldıktan sonra biraz bakımını yaptırmak zorunda kaldık. Evet, aracın farlarını buradan açabiliyoruz arkadaşlar, bakın. Evet, kapı açık olduğu için şu anda uyarı verdi. Bakın buraya da bir tuş koydurdum ben. Buradan ışıklandırmaları açabiliyoruz. İçerideki, evet, burası dürbün göğüs diye geçiyor arkadaşlar bu modeller. Gerçekten Volkswagen'lerin hani güzel bir estetiği var. Yani adamlar bu işi gerçekten biliyorlar ve başarılı bir şekilde yapıyorlar. Evet, burada kararan dikiz aynamız mevcut. Görüyorsunuz arka taraftan gelecek olan ışıkları kesiyor ve gözünüzü almıyor. Yine aynı şekilde bakın burayı da bu şekilde açıyoruz. Görüyorsunuz. Yalnız bunlara ışıklandırma yapmamışlar. Niye yapmamışlar anlamış değilim açıkçası. Evet, yan koltuğumuza geçiyoruz. Evet. Yan koltuğumuza da geldiğimiz zaman yine burası krom kaplama, bir açma kapama tuşu var. Maalesef buralar biraz deforme olmuş. Daha sonra bakımdan geçeceğiz. Burayı da yine aynı şekilde buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, arabalarda bakın şuna dikkat edin. Bu gördüğünüz alan yani arabanın darbe almadığı anlamına gelir burada. Çünkü bu darbe almış olsa bu burada olmaz. Bunu sökerler. Ama gördüğünüz gibi herhangi bir sökme yok. Araç alırken bunlara dikkat edin arkadaşlar.
Yine burada torpidomuz var. Ufak bir torpido ama bizim işimizi görüyor. Mazgallarımız yine aynı şekilde. Evet, buranın da kaplaması gayet başarılı. Herhangi bir şekilde çizilmeye karşı güzel bir görüntüsü var. Yan taraflarında böyle hoparlör koymuşlar arkadaşlar. Bu araçlarda iki tane hoparlör var. Daha sonradan istiyorsanız kendiniz de taktırabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Evet, araçlarımızda çelik jant. Gördüğünüz gibi. Yani aracı şöyle uzaktan da çekeyim size. Güzel bir e, görüntüsü var. Çelik jantlar her zaman iyidir. Bakın buralara herhangi bir şekilde hoparlör falan koymamışlar. Az önce belirttiğim gibi sadece iki tane hoparlör koyulmuş. Yine burada da aynı şekilde havuzlu paspaslarımız var. Kılıflarımızı da bu şekilde biz yeni aldık. Bu şekilde taktırdık arkadaşlar. Kış ayında olduğumuz için altına da bu minder tarzı şeyleri serdik ki her ne kadar içinde kalorifer olsa da e, arabaya ilk bindiğimizde fazla üşümemek için. Evet, burada gördüğünüz gibi burayı elle açıyorsunuz arkadaşlar. Yeni modellerinde buna dokunarak açılıyor ama bunları elle açıyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi arka tarafta da yine bir Volkswagen amblemi. Evet. Buraya geldiğimiz zaman bunları biz yaptırdık arkadaşlar. Bu gördüğünüz kısmı M D F'leri biz yaptık. Üstüne de iki tane hoparlör koyduk ki gayet de güzel oldu. Dışarıyı da fazla rahatsız etmeyecek şekilde dinleyebiliyoruz. Buradaki ışıklandırmalarımızı görüyorsunuz. Hani gerçekten güzel bir görüntü sağladı. Sizlere de tavsiye ederim. Böyle bir şey yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Aracımızın bagajı ufak. Hani e, iki kişilik bir aileyim ben. Hani bize yetiyor. E, ama hani üç dört kişilik bir aile için biraz küçük kalabilir. Ama ilk bir kişilik, iki kişilik insanlar için gayet güzel, yeterli. Gördüğünüz gibi. Evet, aracımızın bu kısmına da bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada da herhangi bir hoparlörümüz yok. Ve manuel. Camlarımızın buradan manuel arka taraflar. Yine havuzlu paspasımız. Yani aracımızın iç dizaynı güzel arkadaşlar. Hani iki bin yılına ait bir araba için gerçekten gayet güzel. Bakın burada aydınlatma, e, dikiz aynalarımız var. Bu dikiz aynalarımız elektrikli ve ısıtmalıdır arkadaşlar. E, hani olası bir yağmur yağdığında leke falan tutmuyor ve yani orada herhangi bir yağmur damlası bırakmıyor. Bunları aktif hale getirdiğiniz zaman gayet güzel yol, yolda kullanabiliyorsunuz. Evet, tekrardan iç dizaynına girelim.
Evet, iç dizaynına tekrardan geldiğimiz zaman bakın arkadaşlar, burada yani iki bin yılındaki bir arabaya göre bakın gayet güzel bir bardaklık yapmışlar. Görüyorsunuz. Bakın burada da şu şekilde açalım. Gördüğünüz gibi burada da kül tablası ama ben burayı farklı amaçlarla kullanıyorum. Buradan da kaloriferin nereye doğru ayarlamasını, hava vermesini istiyorsanız onu buradan ayarlayabiliyorsunuz. Klima tuşumuz burada. Ve şu gördüğünüz tuş arkadaşlar arka rezidansları açar. Aynı zamanda da yan dikiz aynalarının e, ısıtmalarını devreye sokar. E, bunu bazı arkadaşlar bilmiyor ve bize soruyorlar. Bu tuşa basılı tut, basacaksınız. Bu tuşu devreye soktuğunuz zaman arka rezidansla beraber yan dikiz aynalarında ısıtmaları devreye giriyor. E, aracımızda dediğimiz gibi A B S var. E, hani A B S'si de gerçekten güzel yapılmış. Yani sonuçta Alman arabası arkadaşlar. Gerçekten gayet başarılı. Buradan da ışıklandırmamız var, görüyorsunuz. Bu şekilde yine burada da bu şekilde kullanabileceğiniz bir ayna mevcut. O aynayı da değiştireceğiz. Kolları güzel. Yani benim hoşuma gitti. Sağlam, dayanıklı ve hoş bir görüntüsü var. Gerçekten pratik bir şekilde yapılmış. Arka taraflarda da yine aynı şekilde kollardan mevcut. Aracımızın iç dizaynı bu şekilde. Arkadaşlar hani buradan bakın ee, yan dikiz aynalarının ayarını buradan yapabiliyorsunuz. Aşağı ve yukarı sol tarafı ayarlamak için. Bu ayarlamasını buradan otomatik olarak yani elektrikli bir sistemle yapıyorsunuz. Yine buralara da bir iki tane ufak hoparlör koymuşlar. Bakın. <clears throat> Yani bu hoparlör de biraz daha tiz sesi veriyor açıkçası. Ondan dolayı hani e, çok gerekli miydi bilemiyorum ama görüntü bakımından güzel yapılmış. Aracımızın bir diğer özelliğine gelirsek arkadaşlar, aracımızda yağmur sensörü de mevcut. Öncelikle buradan göstereyim. Bakın yağmur sensörünü devreye sokabilmek için burada gördüğünüz tuşu aşağıya doğru alacaksınız ve buradaki sensör devreye girecek. Sensör de dışarıdan bir size gösterelim. Bakın şu gördüğünüz alanda yağmur sensörü var arkadaşlar. Yağmurun şiddetine göre kendisi ayarlıyor ve sizi hiçbir şekilde yormuyor. Onu da iki bin yılı için yapılmış bir arabada gayet de güzel görüyorum. Şu anki nesil arabalarda bile bazılarında bu tür bir özellik yok arkadaşlar. Evet, aracımızın far ayarını buradan yapıyorsunuz. Bakın buradan bir, iki, üç şekilde buradan far ayarını yapıyorsunuz. Şu gördüğünüz ayar ise aracın göğüs kısmındaki aydınlatmanın ayarı. Bu da gayet güzel.
Yani aracımız pratik, seri bir araba. E, ibreyi görüyorsunuz. En son hani iki yüz yirmi görünüyor ama e, gerçekten güzel yapmışlar motorunu e, ve başarılı, çok seri bir araba. Burada mazgallarımızı tekrardan gösterelim. A B S fren sistemi, hidrolik direksiyon. Yani aracımız bu şekilde arkadaşlar. Ee, şimdilik iç dizaynımızı böyle anlatalım. Aracın kaput kısmına gelelim. Bakın arkadaşlar. Yani dediğimiz gibi biz bu aracı bayağı bir uygun fiyata aldığımız için bir saniye bekletelim. Evet, kaputumuzu da açtık. Aracın kaput kısmı da bu şekilde. Bakın akü, cam suyu, motor suyu, motor. Motorun buradaki de bakın birçok şu anki nesil arabalarda bile bu yazı görünmüyor arkadaşlar. Ama bakın bir dört on altı valve diye ve burada da çok güzel bir Volkswagen amblemi koymuşlar. Şu anki arabalarda bile bunlar mevcut değil. Ama görüntü bakımından gayet güzel. Yine buradan da aynı şekilde hidrolik direksiyon yağını kontrol edebilirsiniz. Evet, şöyle aracımızın iç dizaynını da göstermiş olalım. Evet, tekrardan yan koltuğa geldiğimiz zaman evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Aracımızın iç kısmını da sizlere çekeceğiz. Bu şekilde görebiliyorsunuz. Bu arada az önce unuttum arkadaşlar size göstermeyi ama kaputu iki bin yılı bir araba için gerçekten çok güzel yapmışlar. Bakın tekrardan göstereyim ben size. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz. Amortisörlü sistem. Herhangi bir şekilde e, demir parçasıyla, telle bir yere e, tutturmuyorsunuz. Gerçekten çok güzel yapmışlar. Yani iki bin yılı arabalarda bu var. Ama iki bin on beş iki bin on altı arabalarını gördüm. Onlarda bu yok arkadaşlar. Evet, çok ilginç. Ama iki bin yılı arabamızda bunu yapmışlar. Evet, aracımızın bu kısmına da bakacağız. Bakın arkadaşlar, farlarımız hafif, hafif dikdörtgen şeklinde farlarla güzel bir dizayn yapılmış. Ve aşağıya da sis farlarını koymuşlar. Evet, sisleri de gayet başarılı. Yolda giderken deneme şansımız oldu. Gerçekten gayet güzel arkadaşlar. Evet, videomuzdan şimdilik anlatacağımız bunlar. Daha sonra tekrardan ekleme yapacağız. <clears throat> Ee, bizi lütfen e, takip etmeye devam edin ve abone olun. Polo iki bin model arabalar için detaylı olarak her türlü bilgiyi sizlere vereceğiz. Ee, bu araca sahip olan arkadaşlar, e, kronik rahatsızlığı olan bazı parçaları var. Onlarla ilgili de bize tekrardan dönüş yapıp ne gibi sıkıntılar var, neler yapabiliriz, onları bize sorabilirler. Şimdilik herkese hayırlı günler. Ee, Ankara'dan hepinize sevgi ve selamlar. Klinik Bilgi sayfamıza abone olmayı lütfen unutmayınız.